Merhaba arkadaşlar. Şimdi size hızlı şarjı e, gösteriyorum. Şurada bir tane D C şarjlar için bir kapak var arabada. Onu çıkarıyorsunuz. Taktıktan sonra burada bir kare kod beliriyor. Kare kodu telefonunuza indirdiğiniz programdan sonra e, tıklıyoruz. Bu programda daha önce kart bilgilerimiz tanımlı. Burada kare kod okut dedikten sonra okutuyor ve şarjı başlat diyoruz. Evet, şu an şarj başladı. Arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bu kadar basit. Evet. Elektrikli arabanın en sevdiğim özelliklerinden birisi de A V M'lerde otopark sıkıntısı çekmemeniz ve hemen girişte olması. Burada bir sürü şarj aleti var. Gördüğünüz gibi. En sevdiğim özelliği de bu. Kanalıma abone olun. Teşekkür ederim. İyi günler.